Rüstemen Ayhan Demirci. Durum nedir Rüstemen? Komutanım size destek emri aldık ancak bazı sorunlar var. Hiç saçtırmadım nedir? Komutanım bizi bölgeye götürecek helikopterleri hazırladık. Ancak yakıt ikmalinde problem var. Tugay'a getirilen yakıtları içeri alamıyoruz. Niye? Vatandaş kapıda komutanım. İlçede yeni bir kalkışma yapılacağı söylentisi yayılmış. Herkes nizamiyede gece gündüz nöbet tutuyorlar. Bir iki kere ikna etmeyi denedik ama olmuyor. Anlaşıldı. Burak Komandoları organize et, teşhisatları kontrol edilsin, tamam mı? Emredersiniz. Murat. Emredin komutanım. 30 dakikaya kalkış yapıyoruz, helikopter sende. Emredersiniz. Bayram başlamış, Murat. Nizamiye'ye gidiyoruz. Emredersiniz. Arkadaşlar dinleyin beni. Arkadaşlar. Bakın burada toplanma sebebinizi biliyorum. İtiraz edecek de değilim. Ama bu tankeri içeri sokmak zorundayım. Sizi buradan çıkartmayız, hiç uğraşma. Biz burada kaç gündür niye bekliyoruz, bilmiyor musun? Komutan, şu iş durulanana kadar gir içeri. Bak, gariban askere de bir şey olmasın, tahsızlıkta çıkmasın. Bakın, söylentileri biliyorum. Duyduğunuz şeyleri de biliyorum. Ama bütün hepsi yalan. Yeni bir kalkışma hareketi yok. Bu söylentileri çıkartanlar o kanlı çeteyle ilişkisi olanlar. Sınır güvenliğimiz ciddi tehdit altında. Siz de bize yardımcı olun, görevimizi yapalım. Biz diyeceğimiz dedi komutan. Bu tankerler nereyi bombalayacağınızı nereden bilelim? Bakın. 14 yaşımdan beri sınır namustur diye gırtlak patlattım ben. Sınır namustur. Bayrak namustur. Ve ben namusumu korurum. Buna engel olan adam bedelini öder. Ben size silah doğrultmam. Türk askeri size silah doğrultmaz, ama sınırını korur, namusunu korur. Biz buna yemin ettik. Ve şunu bilin: Siz bize izin vermeseniz de, biz tırnaklarımızla burayı açarız. Buna engel olacak adam da bedelini öder. Şimdi dağılın, hemen. Dağılın arkadaşlar. Dağılın. dağılın. eminim. Tankerini içeri aldır. Ayan. Komutanım. Siz bu bölgeyi tertipleniyorsunuz tamam mı? Burası hem pusu için hem de eğer gerekirse bize destek vermeniz için uygun bir yer. Anlaşıldı komutanım. Bana bak. Arazi sertlerine uyun Ayen. Bunlar tehlikeli bir grup. Tamam mı? İyice kamufle olun. Güvenliği elden bırakmayın. Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım yani. Komandolar! Takip! Kılıç devam ediyoruz. Emre. Uydu versin kardeşim. Sancak bir kılıç. Kılıç bir, sancak bir. Oğlum ne yaptınız? Komutanım ilçe merkezine doğru devam ediyoruz. Komandolar söylenen yere yerleştiler. Şu ana kadar plana sağdınız. Hava kararmadan hedefi bulmaya bakın kılıç. İHA takibinden teyit alamıyoruz. Tekrar ediyorum, takipten teyit alamıyoruz. Anlaşıldı sanacak bir. Beyler devam ediyoruz. Emin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.